Arkadaşlar biliyorsunuz ki yakın zamanda on bin aboneyi geçtik ve bunun için bir çekiliş düzenlemeye karar verdik. dört tane logocu, lyrics edit yapan arkadaşımız toplandık ve tam olarak elli kişiye logo, otuz kişiye afiş, on kişiye banner, beş kişiye thumbnail, beş kişiye altı yüz elli megabayt değerinde arka plan, on kişiye yetmiş megabayt değerinde arka plan, beş kişiye G F X pack, beş kişiye de layer style veriyoruz Pixel Lab için ve detaylar açıklama kısmında sadece dört tane hesap takip edip aşağıya üç tane arkadaşınızı etiketliyorsunuz. Bu kadar basit. Instagram hesaplarını takip etmeyi unutmayın. Gerçekten yaklaşık yüz yirmi kişi falan yararlanıyor bu çekilişten. Katılmanızı tavsiye ederim. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar merhaba. Bu videoda filmlerin sonunda, dizilerin sonunda kayan yazılar var. Bunun yapımını göstereceğim. Bir tane arkadaşımız yorumlara yazmış. Ben de yapımını çekeyim dedim. İlk olarak KineMaster'ı açıyoruz. Artıya basıp on altıya dokuz bir şekilde projemizi açıyoruz. Açtıktan sonra background deyip siyah bir tane arka plan ekliyoruz. Şu şekilde şöyle uzatayım biraz. Katman, yani buradaki layer yerine basıp text diyoruz. Mesela ne yazalım? Kamera yazalım. Ee, kamera yazdıktan sonra bizim isterseniz şu şekilde çizgiler koyabilirsiniz. İsterseniz, e, bir tane boşluk bırakabilirsiniz. Bu birazcık size kalmış. Burada isim yazdığını varsayın şu şekilde. Bunlar hep isim olsun şöyle. Şimdi bunu yaptıktan sonra buna bir adet font veriyoruz. KineMaster'ın fontlarını da kullanabilirsiniz. Başka fontlar da kullanabilirsiniz. O birazcık sizin isteğinize bağlı. Ee, bunun boyutunu ayarlıyorsunuz. Boyutunu ayarladıktan sonra nerede biteceğini, yani kaç saniye gözükeceğini ayarlayacaksınız. Mesela atıyorum altı buçuk saniye. Şimdi anahtara basıyoruz. En son yerdeyken, yani en son yerine geldikten sonra artıya basıp bunu bizim şu düz çizgide yok etmemiz lazım. Yani şu şekilde yukarıya alacağız. Şimdi en başına geliyoruz. En başındayken de bunun hiç gözükmemesi lazım. Yani şu şekilde. Şöyle oynatıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle bir görüntü elde ettik. E, peki bunun altında şöyle bir boşluk oluştu tam burada. Buna basıyoruz. Buradan kopyalıyoruz. Duplicate diyoruz. Şu şekilde sağ tarafa alıyoruz ikinci yaptığımızı. İkinci yaptığımızda aynı hızda bu şekilde buradan gelecek. Burada klavye yerine basarak buradaki ikinci yazacağımız yazıları düzenleyebiliriz. Mesela bunda ne yazalım? Ses yazalım. Ses dedik. Boşluk ya da çizgi koyduk. Burada isimlerin yazdığını varsayıyorum ben şu an. Şöyle rastgele bir şeyler yazıyorum. Ve bu şekilde bunu da koyuyoruz. Oynatalım.
Bu sesin en başı birazcık. Aynen. Ee, şimdi anahtara basıyoruz. Anahtarın ilk yerinde ses birazcık yukarıda kalmış. Bu yüzden bunu şu şekilde aşağıya alıyorum. Sonunda da zaten bunun çıkması lazım. Sonunda şu şekilde çıkartıyorum. Şimdi oynatalım. Gördüğünüz gibi kayan yazılar bu şekilde yapılıyor. Daha fazla Android eğitim için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.